Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu an hayvanların yemi biraz gecikti. Bir saat kadar. Bakın şu melemeye bakın. Yani hayvanlar otomatik olarak zihinsel mi artık bilmiyorum. Nasıl olduğunu acıkıyor. Nasıl meliyorlar bakın. Me me. Bakın birazdan bu gürültü kesilir. Koyunların, kuzuların sularına bu demir, bakır takviyeleri yaptım. Sularına koyuyorum. Yeni aldığım kuzular da artık yavaş yavaş yeme alışıyor. Bunlar çok zayıf yaylım kuzuları. Bugün de bunların içinde video çekiyorum. Yani alışıyor bunlar, yaylımdaydı. Biraz da tenelemiş. üç dört tanesi de onlara biraz nervit falan vurdum. Ateş düşürücülerine vurdum. Ondan sonra ishal oldular. Soda moda attım onlara. Ama düzeliyor. Ben genelde fazla korkmuyorum. Bazıları çok şey yapıyor da ben vallahi hiç korkmuyorum. Teneliyor ama alışıyor yeme. Hızlı alıştırıyorum ben. Şimdi yemi az verip de şey yapmıyorum. Yani şimdi bu kuzuları hemen benim çünkü kurbana hazırlamam lazım. Ne olacak? Bunlar kurbanda iyileri iki buçuğa gider. Ufakları ikiye gider. En ufakları da artık bilmiyorum kaça satmam yani. Çok ufaklarını satmıyorum. Çünkü kurban sonunda bana kuzu lazım. Hayvan lazım. Şöyle bakın kuzularımın bazıları çok güzel oldu. Bu aldıklarım hep sarıbaş. Yani sarıbaş bizim bu bölgede adaklık için ideal, güzel adaklık gidiyor. Maşallah. Şu kuzu benim, şu mor kuzu benim kendi koyunumdan maşallah büyüdü. Şu benim öksüz kuzularımdan bir tanesiydi. Bakın. Bu da büyüdü. Benim öksüz kuzularımdan. Şu da öksüz kuzularımdan. Bakın. Bunlar hep kendi ellerimle büyüttüm. Maşallah iyi oldular. Bakın öksüz kuzularımdan biri. Birkaç tanesinden kırptım zaten. Vallahi arkadaşlar şu işi keyifle yaptığımı söyleyebilirim. Yani şu yem pahalı olmasın. Vallahi şu mal yem yedikçe ben karnım doyuyor yani işin aslı. Keyif alıyorum şundan. Şöyle bakın kuzuların hepsi yanıma geliyor. Acıktılar.
İçlerindeyim. Hanımla sırf bu yüzden iki günde bir kavga ediyoruz. Her gün giyindirip kuşandırıyorum, gönderiyorum diyor. Üstünü batırıp geliyorum diyor. Yapacak bir şey yok. Yani şimdi evlat sevgisi farklı, eş sevgisi, kardeş sevgisi farklı. Hayvan sevgisi de daha farklı bir şey yani. Ali şu vitamini versene bana. Şu vitamini versene.
İnsan vitamini
Şu vitamin normalde şu vitamini organik bir ilaç. Ben civcivlerime veriyordum. Böyle rahatsız olan civcivlerime iyi geliyordu. Organik. Kuzulara deniyor mesela, kuzuların birazcık sıkıntıları oluyor. Misal demir eksiği, bakır eksiği, vitamin eksiklikleri oluyor. Valla kuzuların suyuna koydum. Bir, birkaç kere. Üstüne yazıyor tam koyun, kuzu koyabilirsiniz diyor. Danalarına. Bir ölçeği var. Onun sularına ekliyorum yani ben. İyi de oluyor. Ama onu genelde civcivler içinmiş. Ama koyunlar için, kuzular, kuzular için, keçiler için ve inekler için de kullanılıyor. Onu aldım. Sularına koyuyorum onu o ölçekte. üç gün dört gün üst üste koymanız gerekiyormuş. İyi oluyor. Ben üç gün koyuyorum misal. O vitamin sularına. Bir hafta on gün koymuyorum. Sonra gene iki gün üç gün koyuyor. Yani kuzuların da iyi oldu. Bakın şöyle bakın, bazıları maşallah arasını iyi açtı yani arkadaşlar. Şöyle şu kuzuya bakın bak. Bunlar hep kuzu. Bakın erkek kuzuya bakın, toklu gibi olmuş. Bakın. Şimdi bunlar da yemini yiyecek. Tekner boş. Ali getir bunlar da yemini döker. Bakın ses kesildi. Sakinleşti ortalık. Hayvanlar yemini yemeye başlayınca sakinleşiyor. Sularını dolduruyoruz. Bakın sularına vitamini götür koyunca biraz sararıyor. Bakın şöyle. Yarın da şu yeni getirdiğim kuzuların deklomakslarını yapacağım arkadaşlar. Bunları kırpmayacağım. Çünkü kurban geliyor. Kalanını kurban sonu kırkarım. Bunlar kurbana kadar dururlar burada.
Evet arkadaşlar. Kuzularım hem normal koyunların yediği yemi yiyor. Yani koyunlar mal başı bir kilo sekiz yüz yiyorsa bunlar bin üç yüz bin dört yüz yiyor. Bir de şöyle olukların içinde yem dolduruyoruz. Kuzu büyütme ve besleme. Diğer kuzular biraz daha alışırsa daha iyi olacak. İyice alışana kadar yani sabah bir torba koyuyoruz. Akşam misal tövbe akşam bir torba, sabah yarım torba döküyorum. Sade kuzu büyütme döküyorum. Çünkü besiyemi şu yeni getirdiğim sarıbaş kuzulara çarpar yani teneletir. Çünkü çuval yemini veriyoruz yani. Onun için zaten bin iki yüz gram falan düşüyor mal başı. Hem onu verip hem de yemi doldurursak olmaz. Ama alışıyor. Hı. Yemleri dökülüyor. Bakın mallar üşüşüyor maşallah. Şimdi yemi dökünce mal takibi önemli. Şöyle bakıyorsunuz. Bakın diğer tarafta bir tane koyun yemiyor. Kafasını kaşıyor. O malda bir sıkıntı var. Belli. Yani şimdi onların inlerini yapacaksın. Bakın şöyle. Kış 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 kış. Burası biraz sık. Burayı boşaltmamız lazım. Şu tekne çok bu tarafa kaymış. Kış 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 kış. Tek ayarlamamız lazım. Kış kış kış. Kış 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 kış. Hey. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Şöyle. Ben şu kuzu biraz rahatsız. Bir tane siyah kuzu var, o rahatsız. Bu da muhtemelen sıcaktan. Bakın arkadaşlar. Oluklarına da kuzu büyütme yemi dolduruyoruz. Şöyle. Yani bu, bu hafta sonundan sonra artık bunlara muhtemelen toklu besiyle karışık kuzu büyütme yemi devam. Gel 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 gel. Ha oraya gidiyor.
Ona bir ateş düşürücü vurun. Antibiyotikler. İşte o kuzumuz rahatsız. Arkadaşlar videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Kuzuları da böyle yemledik.